Deprem bölgesinde biliyorsunuz feryatlar dinmiyor. Hala 10 gün, 15 gün geçtikten sonra bile çadır diye seslenenler var ve bu durum bazı ünlülerin de dikkatini çekiyor ve sosyal medyalarından tepki gösteriyorlar. Bunlardan bir tanesi Mine Tugay. O kadar yardım toplandı. Belediye başkanı telefon bağlantısında çadır istiyoruz, çadır diyor. O da sitemini bu şekilde dile getirmiş. Yine Yargı dizisinin Pınar Deniz'i o paralar nerede toplandı? Çadır hashtag'i açarak çadır nerede diye tepki gösteriyor. Yani hakikaten hala yetemiyorsak oradaki depremzedelere hala eksik kalıyorsak gerçekten bu çok acı. Tabii ki devletimiz canla başla mücadele ediyor ama yetemiyoruz demek ki. Daha çok sivil toplum örgütüne, daha çok kaynağa mı ihtiyacımız var? Biraz daha yardımları arttırmaya ihtiyacımız var zannedersem. Acımız büyük arkadaşlar. Allah yardımcımız